Gel bebişim, gel sen, gel gel gel. Gel bebişim, gel gel gel. Gel he. Doydun mu? İçecek mi daha? Al. Al. Ey, doyduk galiba. Doyduk galiba. Dostlar, bu tatlı kuzunun bir de ikiz kardeşi var. Ama annesinin bir memesi bozuk olduğu için sütten destek veriyoruz. Normalde diğer kuzulardan, daha doğrusu koyunlardan sağıp veriyorum ama bazen böyle vaktim kısıtlı olduğu zaman yetişemiyorum. İnek sütüyle veriyorum. Yalnız sizin başınıza da gelir, inek sütü vermek zorunda kalırsanız aklınızda bulunsun. Süte 3'te 1 veya 4'te 1 oranında su katmayı unutmayın ki hayvanlarınız ishal olmasın. Bu sadece kuzular için geçerli değil. Hani evde beslediğiniz kedi köpek olursa yavruyken süt verecekseniz eğer İnek sütü mutlaka bir miktar su katmayı unutmayın. Hayvanlarınız ishal olmasın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.